Örgü hakikaten bir terapi. Ee, o an için bütün sıkıntılarınızı unutuyorsunuz. Örgüye daldığımız zaman onlara çok iyi geliyor. Ee, sohbetler var, çay faslımız var. <laughs>
Haklarımızı kendilerine helal edelim. Helal olsun. Haklarımızı helal edelim. Helal olsun. Gerek evlatlık, dostluk, komşuluk, akrabalık ve cemaatlik haklarımızı helal edelim.
Çok yakın zamanda tanıdım ama çok üzgünüm gerçekten. Çok sevmiştim kendisini. Çok güzel planlarımız vardı ama yarım kaldı her şey.
İnsanı hayata bağlayan, hareketli, çok bilgili örgünün ordinarius profesörüydü.
Nimet Hanım bizim uğurumuzdu, hocamızdı. Gerçekten çok saygı duyduğumuz, sevdiğimiz, e, hayata çok bağlı birisiydi. E, hiç e, olmadı yani bu. Biz yani Allah'ın takdiri tabii ki de ben daha sindirmiş değilim.
Yepyeni projelerim var. Bunları nasıl hayata geçireceğim? Ne yapsam, ne, ne etsem? Ya böyle bir insanın e, ölümüne de insan inanamıyor.
En son salı günü kendisiyle görüştüğümüzde yeni dönem için projeler ürettiğini söyledi. Yapacağı çalışmaları anlattı. Biz de ona hocam bu senin enerjinle biz daha çok iş yapacağız dedik. Çok güçlüydü ama talihsiz bir olay. Üzüntümüz büyük.
Yol göstermek, yol açmak, ne bileyim bir şeyler üretmeyi. Yani evde boş oturmayalım da bir şeyler üretelim, bir şeyler yapalım. Yani Beylikdüzü'müzü duyuralım diyorum.